Merhabalar, ben Doktor Bülent Orhan, tıbbi onkoloji uzmanıyım. Kemoterapi bitti mi sorusunu cevaplamaya çalışacağım. Aslında tabii bu bence çok e, erken sorulmuş bir soru. Kemoterapinin kanser tedavisinde bitmesi mümkün değil. Kanser tedavisi nasıl gelişiyor diye bir soru sorulursa belki daha cevaplaması daha kolay olur. Kanser tedavisi giderek daha komplike hale geliyor. Bir hastayı doğru tedavi etmek, sağlıklı sonuç, sonuçlar almak ve bu hastaya uzun dönemli sağ kalım vermek istiyorsak bütün tedavi yöntemlerini kullanmalıyız. Hatta sadece tedavi yöntemlerini değil, doktorların da birlikte olması lazım. Birçok doktor el birliği yaparak bu tedaviyi birlikte planlamalı. Buna multidisipliner yaklaşım diyoruz. Bir hastanın tedavisi planlarken, planlanırken bu sadece onkoloğun planlayacağı bir tedavi değildir. Onkoloji uzmanı, tıbbi onkoloji uzmanı, radyasyon onkoloji uzmanı, patoloji uzmanı, genetik uzmanı, o branşla ilgili e, özelleşmiş cerrah ve diğer yardımcı branşlar. Bunun içerisine e, psikologumuz, diyetisyenimiz de dahil hepsi birlikte bir hastayı tedavi etmeli. Tabii biz olayı giderek daha e, birbiriyle ilişkilendirmeye çalışırken kemoterapi gibi bunca yıldır kanser tedavisinin omurgasını oluşturan bir tedaviye bitti dememiz çok mümkün değil. E, e, nitekim bitmedi. E, kemoterapi dışında birçok tedavi yöntemi var. Kabul ediyorum. Akıllı ilaçlar ve immünoterapi çok modern, çok e, fazla ümit vaat eden, çığır açan tedaviler ama onlar hala hastaların sadece belli bir bölümünde etkili. Bütün hastalara etkili olan, belki kısa e, zamanda sonuç al- alma şansımız olan, çabuk kullanılabilir ve etkili bir tedavi olarak kemoterapi elimizde duruyor. E, kemoterapinin başka bir özelliği de var. Hem akıllı ilaçlarla hem hedefe yönelik tedavilerle hem de immünoterapi ile kemoterapiyi kullandığımızda sonuçlarımız e, çok çok daha başarılı. Yani tek başına immünoterapi kullanmaktansa bazı tümörlerde kemoterapi artı immünoterapinin sonucu daha iyi. Bazı tümörlerde kemoterapi artı hedeflenmiş tedavinin, örneğin meme kanserinde e, kemoterapi artı trastuzumab hikayesi gibi e, sonuçları çok daha başarılı. Özet cevap isterseniz kemoterapi bitmedi. Kemoterapi hala devam ediyor ve uzun süre kanser kemo, kanser tedavisinin omurgasını oluşturmaya devam edecek. Ancak kemoterapi giderek diğer yeni tedavi modaliteleriyle, tedavi yöntemleriyle birlikte karıştırılarak, onlarla kombine şekilde kullanılarak hastalarımıza daha çok fayda verilmesi sağlanacak. Aynı zamanda diğer doktorların da, diğer branş doktorların da bu işin içine girerek hastanın sağ kalımının artırılmasına çalışılacak.
Sabrınız ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.